Minişler zorba miniş. İyi seyirler. Kanka, efendim. Sence buradaki jelibonlardan hangisini yiyelim? Bence ben şu ortayı yiyeceğim. Sen de istiyorsan beyaz olanı ye. Peki. Ben o zaman beyaz olan jelibonu yerim. Öf evet kanka evet. E, eğer beni dinlemeyeceksen konuşmayayım. Ya öf dinliyorum ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Of kanka tamam. Hadi gidelim. Iy, eziklere bak. Jelibon yiyorlar oturmuşlar. Biz daha kralını yeriz. Ya, değil mi? Evet evet evet. Hadi sen git ben geliyorum. Hı. Kızlar o size kötü davranıyorsa özür dilerim. Onunla nasıl takılıyorsun? Ha. Galiba bir şey saklıyor bizden. Çok doğru. Ee, ben başka şey var mı diye alıp geleceğim. İşte kurabiyelerden. Hazır pişmiş varmış diye. Var mı diye. Peki kanka. Ay bu jelibon da çok yapışkan ya. Ay düştü. <laughs> Ezik. Ezik sensin. Bana laf mı atmaya çalışıyorsun? Ah bırak onu. Hı. Ya ne yaptın jelibonuma? Kanka ne yaptın? Aa, of jelibonum gitti. Kanka gel şuraya. Ah, ah. Oh, sen ne kadar kötü birisin. Hmm. Kanka buldum. Bak. Bu senin. Bu da benim. Kanka jelibonunu ne, ne kadar çabuk bitir ne kadar çabuk bitirmişsin. Hayır kanka bitirmedim. Çöp kutusunun içine attı şey. Gıcık. Nasıl yani? Kestane mi? Evet.
Tamam. Zaten sen onu aldırma. Zaten bu jelibonlar da fazla sağlıklı değil. Biz kurabiyelerimizi yiyelim. Sana da getirdim. Peki. Yine geldiler. Kanka alışveriş merkezine gidelim. Hayır, annem izin vermez. O zaman takılma benimle. E, of. Annem izin vermez zaten. Sen de takılma. Sen bile oraya gelemem. Annemin sözünü, anneme söz verdim. Bana bak şimdi. Benimle takılmak istiyorsan benimle oraya geleceksin. Of, hayır gelmeyeceğim. Ben zaten annem de saat on ikiyi geçmeden gelmemi söylemişti. Saat şu an üç, haberin olsun. İşte senin yüzünden. Benimle takılma o zaman ezik. Of. O ezikle takılmaman gerektiğini biliyorsun değil mi? Ama o benim tek arkadaşım. Tek arkadaşını puf. Arkadaş olacak ol, arkadaş ara. Koskoca evrende arkadaş olmak için onu mu buldun? Of. Kendine doğru kişiyi seçseydin, bana ne? İstiyorsan bizim arkadaşımız ol. Ne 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 ne? O zaten kötü biri, merak etme, biz seni bırakmayız. Şey, peki. Ne, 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 neyse ben sana da tatlı alayım. Aa, ben de sana oturak getireyim. Bir tek bu yastığı bulabildim. Artık idare edersin. Geldim. Daha başka kurabiye kalmamış. Üzgünüm. Bir tek bu vardı. Sorun yok. Bir daha da o şeyle takılmazsın artık. Yok. Neredesin? Bak ne aldım. Saat aldım kendime. Sen de olsaydın sana da alacaktım. Ay sen ne yapıyorsun? Sen o eziklerle ne? Ne? Nasıl olur? Sen o eziklerle takılamazsın. Sen o eziklerle mi takılıyorsun? Ezik olan sensin.
Bana ezik diyene bak ya. Saatin bu arada kaç olduğunu öğrendin. Artık eve mi gidiyorsun, bu bebelerle mi takılıyorsun ben bilmem. Eğer yanımda olsaydın sana da saat alacaktım. Ama parasını da senden alacaktım. Ya. Zaten eziklerin bende ne işi var ki? Of kızlar, kurabiyeyi ben eve götüreyim. Ben gidiyorum. Hadi görüşürüz. Saat çok geç oldu. Peki görüşürüz. Yarın sabah yine gel. Peki. Kanka hadi biz de gidelim. Geliyorum kanka. Görüşürüz çöpteki jelibonum. Aa. Ay. Kanka jelibonlar. Sabah olunca. Oh kanka ya gel oturalım şuraya. Kanka senin bir tane arkadaşın vardı, sana çok benziyordu. Öf ne bana benzemesi be. Eziğin teki zaten çok çirkin. Nasıl yani? Artık onun arkadaş değil misin? Ya değilim tabii ki, gitmiş eziklerle takılıyor. Hmm. Hadi gel kanka. Birazdan da şey gelir. Birazdan da kestane gelir zaten. Tamam. Aa. Yalnız burası bizim yerimizdi. Nereden sizin yeriniz oluyormuş? Bayağıdan bizim yerimizdi. Sizin zaten yeriniz var. Burası da bizim yerimiz. Biz burada takılıyoruz. Lütfen oradan gidin. Evet, biz buraya şey rezervasyon yaptırmıştık. Dünden beri zaten biz oraya bedavaya oturduğumuzu sanmayın. Allah Allah, bebelere bak ya. Gidin siz şurada yerde, yerde falan oturun. Burası bizim. Hayır ama biz buraya para verdik buraya oturmak için. Evet ya, inin oradan. Gıcıklık yapmayın. Bizi de zorlamayın. Kızlar geldim. Ama orası bizim yerimizdi. Orayı kiraladığınızı söylemiştiniz. Öyleydi ama. Hmm. Merhabalar, ne istemişsiniz hanımefendiler? Hey hop hop, dur bakayım.
İyi misiniz hanımefendi? Orası bizim yerimizdi. Bu hanımefendiler bizim yerimizi kapmış. Biz buraya rezervasyonla yani parayla gelmiştik. Evet, bu hanımefendiler haksızlık yapıyor. Şunlara bak, bir de şikayet ediyorlar bizi. Ne var, boşta oturduk, oturamaz mıyız? Hayır ama paralı bir yer burası. Ve bizim de paramız var burada. Hanımefendiler sakin olun. Sakin olsunlar ya, bizim yerimiz. Bakayım rezervasyonunuzu gösterin. Bakın. Evet doğru. Hanımefendiler oradan kalkın. Ay, siz ne cüretle bizi buraya... Ne? Siz hangi akılla bizi buradan kaldırıyorsunuz? Bu akılla. Aa! Gidin şimdi buradan. Aa! Evet hanımefendiler oturabilirsiniz. Ben minder, minder getir, getir. Ay konuşamıyorum. Minder getirmiştim. Peki ne istemiştiniz? Son. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bu arada arkadaşlar bu aralar fazla video atamadığım için özür dilerim. Ee, biliyorsunuz ki ee, işte tatildeyiz. Bu yüzden fazla video atamıyorum. Özür dilerim eğer sizi... Of konuşamıyorum. Sizi üzdüysem videomuza abone olmayı, olup like atmayı unutmayın. Eğer bu videoyu sonuna kadar izlediyseniz de sizi çok seviyorum. İzlemediyseniz de sizi çok seviyorum. Abone olmadıysanız da yine de sizi çok seviyorum. Her türlü sizi çok seviyorum. Hadi görüşürüz. Hanımefendi gördünüz mü? Bakın orada kamerayı konuşuyorlar. Ben konuşacağım. Abone olmayı unutmayın. Ben de konuşacağım. Evet arkadaşlar. Ya. Evet arkadaşlar. Hanımefendi iner misiniz orada? Hanımefendi. Hanımefendi. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Aa!